Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir T Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda koltuk düzeni verilen bir minibüsün turuncuyla gösterilen koltukları dolu, diğer koltukları ise boştur. Bu minibüse sonradan binecek olan dört kişiyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ali ve Sena birlikte oturacaktır. Ceren tekli koltukta oturacaktır. Mert en ön sırada oturacaktır. Buna göre bu dört kişi minibüsün boş koltuklarına kaç farklı şekilde oturabilirler diye soruluyor. Arkadaşlar Ali ile Sena birlikte oturacaklarsa çiftli koltuklara oturabilirler. Çiftli koltuklarda iki tane arkadaşlar. Bu yüzden iki çarpı diyorum. Çarpı dememin sebebi de arkadaşlar Ali ile Sena yer de değiştirebiliyorlar. Yani Sena pencere kenarına oturabilirken ikisi de yer değiştirebiliyor. Bu yüzden iki çarpı iki oluyor. Buradan dört olası durum var. Ceren tekli koltuklara oturacaktır diyor arkadaşlar. Mert en ön sırada oturacaktır diyor. Bakın en ön sırada bir tane tekli koltuk var. Mert bu koltuğa oturursa iş değişiyor arkadaşlar. Öncelikle o zaman Mert'in bu koltuğa oturduğu durumu düşünüyorum ve bu ikisini birlikte değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer Mert üç numaralı koltuğa oturursa arkadaşlar, Ceren de arkadaşlar iki farklı koltuğa oturabiliyor. Buradan iki geldi arkadaşlar. Veya Mert arkadaşlar buraya oturursa, iki numaralı koltuğa oturursa bakın Ceren üç farklı koltuğa oturabiliyor arkadaşlar. Artı üç oluyor buradan da. Buna göre burasının da olası durumları beş tanedir arkadaşlar. Şimdi de hepsini birden değerlendirelim arkadaşlar. Hepsini birden değerlendirirken arkadaşlar tüm olası durumları çarparız. Yani dört çarpı beş farklı şekilde oturabiliyorlar. Toplam yirmidir bu da. Doğru yanıt E şıkkı olur arkadaşlar.